Yani hiçbir sorun yok. Yarın ilk uçakla geleceksin değil mi? Tamam tamam, hadi sağ salim gel hadi. Hadi hadi öptüm, hadi görüşürüz hadi.
Ha bu sarı, ha bu mor, ha bu kırmızı, ha bu da kırmızı, ha o ceset kokusu.
Aferin uşağım, aferin, hepsi doğru. Hadi bir daha hadi. La annen olaydı uşak kapılara bu açardı ya. Ne diye gittiyse Jamaika'ya. Jamaika'da Jamaika. Abi ne yapıyorsun? Sana ne la Dobi, ne çaldın kapımı gece vakti? Abi Selim sizin evde mi? Hangi Selim? Bizim Selim.
Yok abi, sizin Selim değil, bizim Selim.
La yok Selim Melim bizim evde mevde.
O kim baba?
O kim baba? La defol git, yok Selim falan la. Yok uşağım, sana demedim, sana der miyim?
Avni abinin uşağı var.
Avni abinin çocuğu mu varmış?
Çocuğu değil uşağı var, hizmetçilik yapıyor.
Avni abi için uşak çocuk aynı manaya geliyor Harun.
He.
Karısı nerede acaba?
Karısını duymadım, büyük ihtimal yoktur.
Belki de ölmüştür.
Evet büyük ihtimaldir.
Arkadaşın Selim orada mıydı?
Yo vallahi Selim'i de duymadım, belki o da ölmüştür.
Özel değilsin. Özel değilsin. Senin gerçek bir arkadaşın var mı Selim?
Harun var, Güney var. Onlar aslında yokmuş lan.
Seviyor beni.
Şimdi bir düşündüm de.
Bak orada ne var. Sal kendini.
İçimde bir çaresizlik var. Dindiremiyorum.
Hop hop hop. Pişt. İyi misiniz? Hey. Bakar mısın? İyi misin? Alo, alo, hop, iyi misin?
Karşılığını alamadığım her kelime için nefret doluyum.
Pişt. Yaşıyor musun? Selam aleyküm.
Neredeyim ben? Burası İstanbul mu?
Evet İstanbul. Bir şey lazım mı?
Yemek ve suya ihtiyacım var.
Tamam gidelim hadi.
Aleykümselam. Peki neler olduğunu, buraya nasıl geldiğini falan anlatmak ister misin?
Jamaika'da büyük bir darbe ve soykırım oldu. Bütün ailem ve dostlarım rehin alındı. İşkence gördük. Bir grup Jamaikalı ile Türkiye'ye, İstanbul'a kaçmak üzere gemiye bindik. Fakat 30 kişilik gemimize korsanların saldırması sonucu yalnızca ben hayatta kaldım.
Suck my French cock, motherfucker.
Ve yarı bilinçli yüzerek İstanbul'a kadar geldim.
Anlıyorum. Çok geçmiş olsun. Bak ne diyeceğim. Ben bir öğrenciyim. İki arkadaşımla birlikte kalıyorum. Senin eğer kalacak bir yerin yoksa birlikte sana bir oda verebilirim bizim evde.
Zahmet vermek istemem.
Yo sorun olmaz zaten. Arkadaşlarım da hiç sorun etmez eminim. Merak etme.
Peki, olur.
<laughs> Jamaika'daki darbe gitgide daha da ciddileşiyor. Eski albay Kokoro devlet yönetimini ele geçireli birkaç gün oldu. Sıkı bir maddi manevi sansürün uygulandığı Jamaika'dan haber almak gerçekten çok zor. Kokoro'nun zindanlarında esir alınanların arasında Türk gazetecilerimiz de var. Zindanların içinde ağır işkencelere maruz kalan esirlere kolaylıklar diliyoruz. Bir başka haber koronavirüs. Yakında hepimiz öleceğiz. Korona vaka sayısında son durum şöyle. 5 vaka 1 ölü, 36 vaka 4 ölü, 540 vaka <coughs> 70 ölü. Hepsi...
Al işte bizim ülkeye de geldi. Yarasa yedik.
Koronavirüs abartılıyor. En geç Haziran'a doğru temizlenir gider. Bu kadar büyütülecek bir şey yok.
Senin yaptığın girişimlerin de büyütülecek bir tarafı yok Güneyciğim. <laughs>
Harun çok komik, çok komik. Bu Jamaika'daki durum virüsten daha kritik. Aklıma yine harika bir girişim fikri geldi. İnsanlar koronavirüs hakkındaki fikirlerini...
Güney bir şey diyeceğim. Sen neden sürekli bir girişim yapma halindesin? Yani neden hiç durmuyorsun oğlum?
Bilmem yani kendimi böyle rahat hissediyorum. Ama şu Jamaika olayı ne ya? Yazık ya, o kadar insan evsiz barksız korku içinde yaşamaya mahkum kalacak.
Oha! Sen empati mi kurdun?
Yo, ne alakası var?
Ayıp değil mi oğlum? Bana vermediğin ilgiyi Jamaikalı'ya veriyorsun.
Ya Harun suratıma üfleme şu dumanı ya.
Bak işte Jamaikalı değiliz ki sözümüz dinlensin. Galiba Selim geldi.
Kim geldiyse geldi, bana ne? Bir daha konuşmam ben onunla.
Gençler ne haber? Lan bu evin hali ne oğlum?
Ne var oğlum evin halinde?
Oğlum yerdeki o göl ne? Ne suyu o?
Kanka sütlü nargile yaptım, o döküldü. Bakacak mı tadına?
Güney bir şey söyleyeceğim.
Yak yak Selim. Ben kararımı verdim. Bir daha istesen de affetmem seni.
Ha? Ne diyorsun ya?
Yok yok, ben göreceğimi gördüm. Arkadaş dedik, bağrımıza bastık. Aynı ranzada yattık. Aynı tuvalete sıçtık. Aynı dona değdirdik. Adam sandık. Adam yerine koyduk. Pişman ettin. Ben biliyordum pişman olacağım zaten.
Oğlum neye sinirlisin bu kadar?
Yalnız Güneyciğim ben bir konuya açıklık getireyim. Ben kimseyle donumu paylaşmadım. Sizin donunuz da bana olmaz zaten.
Yok yok Harun, arkadaş dedik, Selim dedik, göt çıktı. Ben daha başka bir şey demiyorum.
Kanka göt demişken bu Jamaika'da olanları duydun mu?
Evet, ben de tam o konuyla ilgili bir şey söyleyecektim zaten. Bu Jamaika'da şimdi kanka.
Evet biliyorum Jamaika'yı, ne olacak? Çok gittim ben oraya, asıl sen gittin mi?
Güney bir sus lan puş.
Siktir lan, asıl sen sus piç.
Küfretmeseniz alan amına koduklarım.
Merhaba, iyi akşamlar.
Ecdadını.
Beyler bu Jamaikalı arkadaşım Rona. Bu gece bizde kalacak. Yarın da Jamaika'daki darbeyi durdurmaya gideceğiz.
Tabii canım, müthiş fikir.
Olmaz öyle şey, yok ya. Benim evimde bilmem el alemin saatçisi gelip kalacak. Bir de Jamaika'ya darbe durdurmaya gideceğiz.
Ağzının payını vermeyecek misin?
Oğlum kız mağdur kalmış, ne yapalım?
Zavallı aptallar sizi.
Gencecik kız sokakta mı kalsın, ne olsun?
Tabii canım, başka ne seçenek var?
Virüs de var zaten.
Lan oğlum yalan söylüyor. Öyle başka milletin insanı gelip elini kolunu sallaya sallaya Türkiye'ye giriyor gerçi de yani neyse lan işte olmaz bu kadar.
Dürüst ol. Sal kendini. Sen gidersin, o kalır Güney.
Oğlum üzülecek adam.
Ya benim yüzümden birbirinize düştünüz. Çok özür dilerim. Ben gidiyorum. Kalacak bir yer bulurum, merak etmeyin.
Bir dakika dur.
Tıpış tıpış gidecek.
Selim, sana ne oldu bilmiyorum ama umarım yaptığın saçmalığın farkına varırsın. Bana müsaade.
Oğlum adam gitti lan.
Neden öyle bir şey dedim ya?
Ben nereden bileyim oğlum?
Rona gel sana yatacağın yeri göstereyim.
Geldim geldim, vurma kapıya. Pahalı kapı, vurma. Hiç tahtası nenesi.
Abi ne yapıyor?
Ya sana ne, sana ne?
Abi Güney sizin evde mi?
Bak şişko, kapıyı açarsam senin neneni
Avni abi, Avni abi senden bir ricamız olacak.
He.
Abi senin balıkçı teknen vardı ya.
He.
Onu ödünç alabilir miyiz küçük bir iş için?
He, la beni bunun için mi ayaklandırdınız la? Yok olmaz, vermem.
Abi o zaman tekneyi boş ver, sadece anahtarları ver.
Oğlum anahtar teknede zaten, ben nasıl vereyim ya? Beni niye ayaklandırdınız, niye?
Tamam abi sağ ol, sağ ol, görüşürüz tamam.
Oğlum gemiyi niye almadın? Ne yapacağız anahtarı?
Harun apartmanın önüne in, Rona ile geleceğim 5 dakikaya. <laughs> Aa, Avni abi sen de mi buradaydın?
Ne demek ben de mi la he? Benim teknem, neyine şaşırdınız dumun uşakları?
Abi sen de mi Jamaika'ya geliyorsun?
Demek anahtarı bunun için alacaktınız he? Çocuğu evde bıraktım, geldim erkenden sizin gibi itlere yem olmamak için.
Abi küçük Rum'u evde mi bıraktın? <laughs>
<laughs> Harun dur dur orayı karıştırma. Evet abi bir kadının haklı davasında ona destek olmaya gidiyoruz. O kadın Rona.
Bakın çocuklar, benim karım da Jamaika'da. Darbe olduğunu duyunca bir korktum, aradım ama iyiymiş. En erken uçakla döneceğini söyledi. Defolun gidin buradan.
Ne var lan? He. Abi hemen gemiye binip gitmemiz, Jamaika FETÖ'sünü durdurmamız gerekiyor.
Ya o değil Harun. Üf, abi bu arada ya az önce haberde okudum. Darbeci hükümet ülkeye bütün giriş çıkışları kapamış. Yani eşin uçakla dönemeyebilir.